Allah'tan. Ay şu an onu abanamayacağım çünkü bayağı büyük bir halı. Neyse onu halledeceğim. Kızlar dediğim gibi kazana atın. Şuraya deterjanınızı koyun. Buraya artık yumuşatıcı dökmeyin. Çarşaf, nevresi, normal çamaşır her neyse ne. Hepsi bu şekilde önce kazana atıyorsunuz. Sonra kapatın arkadaşım çamaşırlarınızı doldurduktan sonra. Sonra bunun içine sadece deterjan. Artık yumuşatıcı olayı bitti. Çünkü bu hem yumuşatıcı kokuyor. Yani mis gibi kokuyor. Adı çamaşır parfümü. Ve satıcısı diyor ki yumuşatmıyor. Aa, yumuşatmıyor. Yumuşacık yapıyor. Öteki türlü sert kazık gibi çıkması lazım. Asla. Yumuşatıyor kız. Vallahi yumuşatıyor. Çok da güzel kızlar. Bak kalıcı. Çarşaf nevresimlerinizden en az size söz veriyorum 3 gün kokusu gitmeyecek. Çok güzel kokuyor.